Merhaba. Her yıl sekiz ve on sekiz Mart tarihleri arasında kutlanılan Bilim ve Teknoloji Haftası, ülkemizin bilgi toplumu oluşturma çabaları kapsamında çok önemli bir etkinliktir. Evrenin veya olayların bir bölümünü ele alıp çeşitli yöntemlerden yararlanarak gerçeğe uygun bilgiler elde etmeye bilim denir. Bilim alanlarında elde ettiğimiz bilgilerin uygulanmasına ise teknoloji denir. Okulumuz, öğrencilere bilimin ve teknolojinin gücünü keşfetme fırsatı sunuyor ve onları geleceğin liderleri olarak yetiştiriyor. Burada öğrencilerimize sadece bilgi vermekle kalmayıp, aynı zamanda onları yenilikçi düşünmeye teşvik eden bir ortam sağlıyoruz. Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, öğrencilerin yeteneklerini ve ilgi alanlarını keşfetmeleri için bir platform sunar ve onları başarıya ulaşmaları için destekler. Öğrencilerin Teknofest, TÜBİTAK ve Fikir Otobüsü gibi bilim olimpiyatlarına katılmalarına yardımcı olur ve onlara danışmanlık eder. Geleceği şekillendiren liderlerimizi burada yetiştirmekten gurur duyuyoruz. Yeni fikirler ile geleceği şekillendiren herkesin Bilim ve Teknoloji Haftası kutlu olsun.